Bu akşam bir farklıyım, yıkık dökük bir yerdeyim. Yıkık dökük bir yerdeyim. Akılda var bir hatıram, ölüme işte yer gibi. Ölüme eş yer gibi. Sabırlarımı zorluyor, sebepsiz gidişlerin ve yokluğunda bekleyen bu aşığın ta kendisi. Ben. Kim mi? Haylaz. 2012. Hadi, hadi. Bu akşam bir farklıyım. kim bilir I'm a we mm -hmm.